Sabah karanlığı. Sabah karanlığında telgraf direkleri, yol. Sabah karanlığında aynası parlayan konsol, masa, terlik, eşyalar birbirini yeniden görüp tanır. Odamızda sabah karanlığı bir yelken gibi aydınlanır. Odamızda pırlanta yüzük gibidir mavi serinlik. Yıldızlar ağarır odamızda. Çok uzakta, gökyüzündeki derenin dibinde ağarır taşlar. Başı yastıktadır gülümün. Alabildiğine geniş, kuş tüyü yastıktadır başı. Elleri iki ak lale gibi yorganın üstündedir. Saçlarında kuşlar ötüşmeye başlar. Sabah karanlığında ağaçları, fabrika bacalarıyla şehir. Sabah karanlığında ağaçlar ıslaktır, fabrika bacaları sıcak. Sabah karanlığında asfaltı okşayarak ilk adımlar odamızdan geçer. İlk motor uğultusu, ilk kahkaha, ilk küfür. Seyyar börekçinin camekanındaki buğu, sütçüye giren çizmeli şoför, komşuların ağlayan çocuğu, mavi afişteki güvercin, vitrindeki manken, sarı iskarpinler ayağında ve sandal ağacından Çin yelpazeleri ve kırmızı, o kalın ağzı bir tanemin ve bütün uyanışların en mutluları, en tazeleri odamızdan geçer sabah karanlığında. Sabah karanlığında radyoyu açarım. Dev adlı madenlerle dev sayılar birbirine karışır. Petrol kuyuları mısır tarlalarıyla yarışır. Lenin nişanı alan çocuk, resmini ilk sayfalarda görmüştüm. Kara bıyıkları, sarkık, kara, konuşur genç kız gibi sıkılıp utanaraktan. Geçilir kutuplardan gelen haberlere. Sonra bu sabah saat altıda üçüncü Sputnik dönerken yeryüzünü sekiz bin sekiz yüz yetmiş dokuz kere açılır yastıkta kocaman gözleri gülümün. Dumanlı dağ gölleri gibidirler henüz. İçlerinden mavi balıklar geçer kıvıltılarla. Diplerinde yeşil çamlar durur. Bakarlar derin, dümdüz. Rüyalarının sonu sabah karanlığında pırıl pırıl vurur. Aydınlanırım. Kendi kendimi görüp yeniden tanırım. Kıyasıya bahtiyarımdır. Azıcık utanırım ama azıcık.
Yolculuğa hazır bir yelken gibidir. Aydınlık bir yelken gibi sabahleyin odamızda karanlık. Gülüm çıkar yataktan bir kayısı gibi çıplak. Mavi afişteki güvercin gibi aktır sabah karanlığında yatak.